Sahasına girdi. Caner kale sahasına gol! Gol! Güven Yalçın. Caner. Bir kafa gol! Ona Ljajic kaleye baktı. Çaprazda Ljajic! Beto gol! Ljajic!
Caner aldı. Çevirdi. Vida kafayı vurdu, gol oldu. Vida, Vida, Vida. Vida.
Ceza sahasına top Caner'den. Gol şansı. Umut Nayır ve gol! Oyuna girer girmez golünü attı Umut Nayır. Ljajic yaptı ortayı, kafa ve gol! Atiba! Atiba!
İşaret geldi. Burak Yılmaz geliyor. Burak
Yaptı ortayı Caner. İndi içeriye doğru. Güven şutla top ağlarda. Beşiktaş geldi. Vurdu, gol attı. Alana sokuldu. Orta hazırlığı yerden şut ve gol! Diaby attı, iki sıfır. Caner ceza alanına. Umut kafa gol! Umut attı. Bak bölgede Ruiz. Orta kale alana doğru bir kafa top ağlarda. Top ağlara gitti, bir de attı. İkinci gol şansı. Ceza alanı içi. Şut direkten içeriye. iki sıfır Beşiktaş üstü.
N'Koudou ceza sahasında. N'Koudou ve gol! Yılmaz'a Burak sıyrıldı. Burak karşı karşıya. Burak Yılmaz ve gol!
Burak Yılmaz'ın pası. Atiba karşı karşıya Atiba. Atiba! Gol! Atiba! Atiba Hutchinson. Caner ceza sahasında. Caner dışarıya. Gökhan ayağın dışıyla. Gökhan gol! Gol! Elneni. Tekrar Burak. Burak kaleye baktı. Burak gol! Kral golünü attı. Burak. Caner yapıyor ortayı. Kale sahasına gol! Burak Yılmaz. Dakika
Gökhan topu aldı. Ceza sahası içi. Caner topun gelişine. Caner topun gelişine. Beraberlik golünü attı. Gökhan yerden çevirdi, kale boş. Gol! Gol Beşiktaş attı. Gol Be- Lens kaleye baktı. Lens çevirdi, gol! Gol Umut attı. Ceza sahasına iniyor top. Bir vuruş, top ağlarda. Top ağlarda.
Caner ön direk. Atiba bir kafa, Vida. Ve orta noktayı işaret ediyor Fırat Aydın. Getiren N'Koudou. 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 Ceza sahasında Oğuzhan. Şut ve top ağlarda gol. Caner yine Atiba çevirdi. Atiba!
Serbest vuruştan Burak vurdu. Samassa ikinci pozisyon ve gol! Topa geldi. Vurdu, ağlara yolladı.
Ceza alanı Atiba tek top. Burak gol! Burak Yılmaz attı. Adem Ljajic ceza alanı. Sağ kanat Gökhan çaprazda şut ve gol! Gökhan Gönül attı.
Geliyor. Burak Yılmaz ve gol! Yanında Gökhan var. Onun koşu yoluna. Gökhan yerden çevirdi ve gol! Caner ortayı yaptı. Les ve gol!
Girdi içeriye. Sol ayak orta. Vuruş top ağlarda gol! Boateng bir kafa direkten döndü. Bir vuruş sağ kaleci Uğurcan. İkinci hamle gol! Vida attı.
Boyd aldı topu. Boyd'dan Elneny çevirdi, kafa gol. Gol. Burak attı. Beşiktaş'ın Burak Marafona. Burak top ağlarda gol.
Burak geliyor. Burak Yılmaz. Burak ve gol! Ama top yine Beşiktaş'ta. Ljajic şut ve gol!